Hepinize me- merhaba canlar. Bugün Age, Age of War iki oynayacağız. Bu oyunu ilk defa oynayacağım. Ee, yarım saattir de Granny videosu çekmeye çalışıyorum. Full kapanıyor, bir daha da açılmıyor. Video da olmuyor. Bakalım. Oo, bir sürü başarım var. Bu da bir keselim, hemen oynayalım. Normal oynayalım. Normal oynayalım. Oha. Tamam, biliyorum. İlk defa oynayacağım ama arkadaşlar. Hemen basalım. Biraz daşlı ağalardan çıkartak. Dövüşün ha. Hepiniz birden niye dövüşmüyorsunuz? Hayırdır? Da, daşlı ağa çağıracağız. Hemen şuradan başarılarımız oldu. Bir yerden başarım yapıyorduk ya. Kabadayılarımızdan da çağıralım. Sesi biraz kapatalım. Resim. Yo yo, sesi açayım da. Hı. Adam süper güç bastı. Ben de basarım lan. Oo, başarım yaptı. Bunlardan çağıracağım. Hı. Onların dört adamı benim bir tane şunun kadardır arkadaşlar. Nita. Oha, hem uzaktan vuruyor bu hem de yakından vuruyor. Biraz taşçı ağa mı çağırsak? Taşçı ağalar. Ha, adamlarımızın yeri dolmuş. Taşçı ağa ordusu yapalım. Taşçı ağa çağır iki tane. Bunların omzuna kadar büyüktür. La bir tane iki yüz liralık şeyi yenemiyorsunuz. Siz niye o zaman dört yüz liralıksınız lan dinolar? Biraz geliştirme yap. Em, demecimizi arttıralım şöyle. Hemen taşçı ağaları dolduralım buraya.
iki yüz elli lira. Hadi yüz lira daha ver. Kulemizi de geliştirebiliyormuşuz. yedi yüz elli lira. Oo, fullemişiz. bin liramız olsun aşağı. Hadi lan aşağı kadar. Biraz cücük adam çağırak bari. Arkadaşlar şurada ne tatlı gözüküyorlar. Allah. Bir saniye arkadaşlar. Hemen geri geldim arkadaşlar. Fırçamı getirdim. Lan. Arkadaşlar bakın şurada ne tatlı gözüküyor. Şuradaki bir haline bakın. Şu. Sıfatsız hıyar. beş tane küçük adam çağırak. Birazdan çağ atlayacağım arkadaşlar. Gebertin küçük adamlar ya. Bizim burada taş atarımız var. Niye çalışmıyor? Tek yiyorlar bir de milyartolar. Arkadaşlar bunlar biraz daha güçsüz olsa ben birazdan taş yağmuruna geçeceğim yani. Hadi çok azıcık bir şey kaldı. Hadi. Oh, kırıyalın yaşı bir şey yaradı bu. İki tane adam çağırak. Daha oku. Darbukalar kırk yılın başı. Oh, çağ atladık. Yani şimdi oha bunlar da atlamış. Hemen bas adam bakayım. Hadi ya. Ara biraz hızlı gel, hızlı. Oha bunlar niye atladı? Keşke bunlar atladı. Bir tane darbuka çağır. Spartalı niye ben çağırdım? Şu anda orta çağdayız arkadaşlar. Oha bizim adamlar hepsi iç içe girmiş. Ispartalı gücü. Hemen altı yüz lira mı versem? Vermesin. Darbukayı da açtık. Darbuka gücü. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hadi darbukalar. Ispart isimlerine bak. Sworden Spartan yani kılıçlı Ispartalı. Bu da oklu Ispartalı. Hani adam gitti ben konuşana kadar. Hadi bu sondakinin ismi ne? Armored Spartan. Yani zırhlı Spartan.
Oha, şu iki yüzlük liralık olan nasıl bir şeymiş? Hadi bizim Spartalı gelmedi. Bir tane de şundan çağırıp bir tane de normal Spartalı. Hadi ya geçin ya, ne kadar ezik. Yıldırım yaşayacağım ya. Ben bekleyemem bu kadar. İki tane darbukayı. Bir tane daha bunlardan. Hangisi şu ortada olan mı arkadaşlar? Yine mi geldi bunlar? Hemen bir tane darbukalı çağırıyorum. İki tane daha çağırıyorum. Kimseyi kontrol edebiliyor muyum? Biraz hızlansın ya. Hadi ya, bunlar bir şey yapamıyor. İyi ki hızlandırdım arkadaşlar. Yarım saat bekleyemezdim. Oha, zırhlı adamlarımız nerede ya? Şu iki yüzlük olanlar çok iyiymiş arkadaşlar. Geberin lan abuzittinler. Şunlar şu iki yüzlük olan süper arkadaşlar. Ama ben niye geliştirme yapmadım? Ben, ben buna sat bakayım. iki bin lira tamam. Olsun, alırız. Oha, bu Mısır'a geçti. bin lirayı bastım aldım. Hemen adam lazım adam. Bizdekiler daha güçsüz, adam ışın atara geçti. Hemen adam çağır. Hayır. Yıldırımı basarım lan. Hadi bakayım. Hayır. Adam bas, adam bas, adam bas, adam bas. Hadi Ispartalı gücü. Keşke yıldırımı basmasaydım, o zaman biz ölecektik. Oha, at arabalar kesin iki yüz liradır. Bunlardan niye bebek ses çıkıyor öldüklerinde? Niye? Bu ne lan, bebek bunlar. Geberin lan, la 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 la. Aa, bizim Ispartalı işe yaradı. Okçu Ispartalı. Çak atlarım lan ben de. Hadi hadi hızlandırın hızlandırın. Sözde bir de iki x hızlandırmıştım. Bu ne?
Hadi yedi yüz elli lira yapmamız lazım. Boynu kırıklılardan çağırmamız lazım. Of, bu Ispartalı'yı değiştireceğim ben. Bin liramız oldu hemen. Kapat şunu, kapat kapat kapat. Dört tane at arabalıdan çağırdım. Hadi hadi çağır bir şeyler, çağır çağır. Bizim adamlar niye bu? Geberin al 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 al. Adam çağ atladı yine ya. Ne çağ atlamaya meraklıymış. Gel hemen açalım. Hadi ya, daha da hızlandırak mı? Oha, uzay çağına mı geçti diyecektim. Hack modunu açsan ne güzel olur. Hiç kimse ölmüyor ki. Hemen hadi vuralım. Bunun da ok gücü var. Hemen bas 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 bas. At arabalılar. Hadi hadi hadi. Oha, at ordusu yaptık. Onların ilk adamı bir. Onların yüz yirmi beş lira, bizim dört yüz liralımız kadar güçlü. Hemen at arabalılardan çağırak. Bu nasıl ses? Hı. Gebertin hadi hadi ya. Bir meteor çarptırıyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadarlı. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.